Bullseye.
Merhaba millet, GameRock'tan herkese selamlar. Bugün yepyeni bir seri mi yoksa tek video mu an, yani belli olmayan bir oyunla karşınızdayız. Oyunun adı The Binding of Isaac Rebirth. Ee, oyuna gireyim. Bir saniye. Tamam, sesi biraz kıstım ki. Ee, Isaac serisini bazılarınız biliyordur, bazılarınız da bilmiyordur. Anlatayım. Başka açıklamalar da yapacağım. Ee, önce oyundan bahsedeyim. Isaac, e, bunun bir tane manyak bir annesi var. Evin içinde birdenbire şeytan filan bir tane yüce bir ruh annesine sesleniyor. Çocuğunun ağzını burnunu kır, elindeki her şeyi al, öldür filan diyor. Sonra bu çocuk da bunları duyuyor filan. Sonra tam annesi bunu öldürecekken bir tane e, odasında bir tane gizli tuzak kapısı buluyor ve tuzak kapısının içine giriyor ve maceralara atılıyor. E, Burada birinci oyuna Rebirth yok. Direktman The Binding of Isaac. O e, a, yine aynı senaryoda ama grafikleri ve oyunda olan canavar sayısı daha az. Bakalım yani bu oyun nasıl olmuş. Ee, ikinci açıklamam ise uzun zamandır video çekmiyorum. Çünkü bir, e, aslında video çekiyorum ama çok fazla video çektiğimde bilgisayarım çöktü, mal oldu yani. Çökmedi de çökecek gibiydi. Ben de çöktürdüm yani, öl dedim artık. Videolar filan her bok bok oldu. O yüzden artık yepyeni bir sayfa açıyoruz gibi bir şey. Ee, The, The Evil Within'e devam edeceğim seri olarak. Çünkü onu daha yeni başlamıştım zaten. Ama Outlast'ta filan ne yapacağım bilmiyorum tam olarak. Belki tekrardan çekerim. Bir şeyler yapacağız diyorum ve The Binding of Isaac Rebirth'e başlıyorum. üç tane kayıt yeri var. Yani üç tane kayıt dosya yeri var. New Run. Yine oyundaki eski karakterler var. Ee, ama bunları tabi bazı şeyler yaparak açabiliyoruz. Yani şunu yapınca bunu yapınca filan açılıyor ve artıdan da yeni karakterler var galiba. Aynen. Eden diye bir karakter var. O ne bilmiyorum bile. Lazarus'u da bilmiyorum. Azar, Azazel onu da bilmiyorum. Ev vardı. Cad, onlar vardı. Kain. <laughs> Tamam, Isaac. Tek bende bu açık şu an. Isaac'e basıyorum. Ve maceramız başlıyor. Ee, grafikler garip olmuş. Ben de tam olarak anlayamadım ama oyundaki müzikler cidden güzel. Özellikle introdaki. Canavar çeşitliliğini tam olarak bilmiyorum. Hop hop. What the fuck?
Bu oyunda bunu oynarken konuşamıyorum ya. Çok zorlaşmış oyun. Yani çok hızlı. Lan! Lan! Ah! Yeter. Sabrımı taşırım. Hmm, mantar. Önce bu boklar. Bokların içinden de para vesaire herhangi bir anahtar bile çıkabiliyor. O yüzden kırmanızı öneririm. Eğer e, ha, oyunda ayrıca bilmeyenleriniz varsa e, bir kere öldünüz mü bitiyor oyun. Oha, hayvan gibi büyüdüm. Ha, Mario ve gönderme gibi olmuş. O yüzden yani ölme ölme video çekeceğim. Eğer bu el bitirirsem oyunu bir daha video çekmeyeceğim. Ki ölürüm gibi geliyor büyük ihtimalle. Çünkü zor bir oyun. Ama bakalım, mesela para çıktı bir tanesinden. Bomba çıktı. Ha, bomba çıkmadı. Bomba öldürünce. Eğer tek seferde bitirirsem video koymayacağım. Abi gidin lan. Şunun içinden de hep bir şey çıkıyor ya. Oyun aslında arkadaşlar biraz şans oyunu da denilebilir cidden. Yani her oyunda her bölümde çıkacak şeyler değişiyor. Yaratıklar, ha, bölümler filan. Ha, boss'un kapısı da gözüktü. LOL. Kolaydı. Sandıklar. Ne olduğunu bilmiyoruz. Kötü bir şeymiş. Range'im düştü. Yana gideyim. Evet evet, sakin olun oğlum. Bok temizleyicisi. Isaac. Evet, şimdi boss'a gidiyoruz. Oyun altı bölümden oluşuyor bu arada arkadaşlar. Larry, Jerry, Jerry, Junior. Oha, üç tane mi? Lan! Hah. Hop hop, sakin olun. Bir de sıçıyorlar arkadan bunlar. Bak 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 bak. Lan. Ha, kaçma bok.
Tamam, canım doldu. Ha, o iyi. O ilaçla kaybettiğimiz range'i aldık. Kolumuzda da iğne var. Karakterde de böyle işlemler, tipi falan değişebiliyor. Bir başarım kazandım. Butter Bean. Ve ikinci bölüme geçiyoruz. Bu aralarda da böyle rüyalar görüyor. Yaşadığı kötülüklerle ilgili. Annesine sarılıyor. Annesi de obezite galiba. <laughs> Evet, ikinci bölüm. Ha, o ne lan? Bomba var orada. Patlamıyor. Anahtarım var mı? Yok. Neyse, sonra bakarız buralara. Of. Bu, bu, bunlar da çok kötüyüm. Ama bizde taktik bitmez ulan. Of. Ha, burada mini bosslar var bazı odalarda. Yalnız karakterim bayağı güçlü oldu. Onu anladım. Ve o aa, şansa bak ya. Hop hop. Bu bomba. O manyak gibi piç gülüşü yapanlar genellikle şey oluyor. Sizi öldürmek için gelen, yani canınız azalacak. Oha, tek attım lan. Ya hadi be, gel şuraya. Bir anahtar yok ya. Acil anahtar bulmam lazım. Müzikler ya bayağı güzel. Öh öh. Bak ba- yapay zeka da gelişmiş. Önceden bunu akıl edemiyorlardı. Ha, özellik kazandık. İyi. Ha arkadaşlar, böyle de uzun yerler geldi. Koridorlar gibi. Koridor şeklinde. Daha da büyükleri var bu odaların. Güzel bir eklenti olmuş bu da. Ve boss kapısı da orada. Ama ilk önce can alayım ben. Bir de şey yapacağım. beş tane bombam var nasıl olsa. Şunları patlatayım. Biri buraya. Oh iyi, anahtar çıktı. Şimdi bunu mu açayım? Aynen, bunu açayım.
Troll! Ya bıktım ya. Öf, ilk kez böyle bir şeyle karşılaştım. Kutunun içinden kilitli kutu çıktı. Keşke şey yapsaydım. Neyse, belki şuraya girebilirdim ben. Belki şey olur. Karakter. Boss'u öldürünce gelir gibi. Aa, can alabilirdim. İkinci boss'umuz Monstro. Bu ilk oyunda da vardı bu. Bak bak. Arkadan geldi. Hoppa. Canı da aldım, bunu da aldım, bunu da aldım. Kapı, kutu ve evet. Adam olacak herkes. O osurdum, harikayım. Manyak şeyler aldım şu an. Ya. Allah! Ölücü ölüyordum lan. Son anda kurtuldum. Şimdi şeye gidelim. Ee, bir anahtarım var. Şansa bir anahtar çıktı. Hmm. Ne bu şimdi? Canlı bomba falan mı oldu acaba? Neyse, denemeyelim böyle <laughs> şeyler, merak et. Ettim de boşver. Hangi tuşla aktif oluyor onu da bilmiyorum. Seni lanet olası kutu. Kim bilir onu da açarım, başka şey çıkar. Aa, burada da oda var. Ha, boz şey. Odaya göre de değişiyor müzikler. Bunu anladım. Neyse, üçüncü bölüme geçelim. Şuna merak ettim. Allah Allah. Ya çok ölümden döndüm ha. Neyse, üçüncü bölüm. Osuruk Show. <laughs> Heh, bak bu müziği seviyorum işte. Ya bu müzik harika ya. Ha, değişti. Hop hop. Ne oldu lan? Oğlum, aa, yer açıldı. Hmm.
Aa, kumar yeri. Böyle arkadaşlar duvar etrafında bir yer patlatınca filan yerler açılabiliyor. Kumar oynayalım. Bir bok yok. Yok. Aa, bir can çıktı ama işime yaramaz. Bitti. Yok, patlatmayacağım. Bura ne hala anlayamadım buraya ama. O ne lan? Aa. Çok garip canavarlar gelmiş oyuna abi. İlk oyunu bilenler yani what the fuck filan diyordur şu an. Ya şu kartlar ne işe yarıyor bilmiyorum ya, tehlikeye atmak istemiyorum şu an. Bunlar da seken boklar ya. O bir sürü canım var şu an. Ha, duvardaki örümcekler. Hoppa! Az kalsın giriyordum oraya. Orası şey, savaş alanına giriyorsun ve kazanırsan sonucunda bir yer, bir hediye veriyorlar filan. Ama istemiyorum yani. Bunların da açılmasını bekleyeceğiz bir saat. Oh! Can mı para mı? Para var yani. Neyse girelim şuraya. Hmm, gözlük var. Ateşlerden de bok gibi bir şeyler çıkabiliyor. Tam bir manyak oldum şu an. Ah, kolum ağrıdı be. Oo, altın bok bunlar. Ah! Allah var. Aa! Şey. Tamam. Ne oluyor lan buraya? Neyse bekle. Ha, X-ray. Her şeyi görebiliyoruz arkadaşlar bu gözlük sayesinde. Hermit, yani kafamız kopacak şimdi. Sadece kafamızla ilerleyeceğiz. Ne? O değilmiş lan. Aa, bağış. Hermit o değil miydi ya? Öyle hatırlıyorum ben. Neyse, almam gereken bir şey var mı? Yok.
Bağış kutunu patlatalım lan. Herkes haddini bilecek. Sonra geri koyarım. Ben böyle bir manyağım. <laughs> Çıkamadım ha. Ah şunları bir alamayacağım. Alamadım ben. Neyse devam. Aa bak yeni gelmiş burada. Bekleyelim, ne olur ne olmaz. Canımı kaybetmek istemiyorum. Para yok ki. Hoppa. Bu ne lan? Megan Fox mu? Oha o ne? Ne yapıyor onu da bilmiyorum ama korktum baya. Lan ne yapıyorsun? Abi what the fuck? Oha. Nasıl bir canavar lan bu? Hop sakin. Aa osurdu. Hop. Hadi lan. Yalnız harbi oturdu mu tam oturuyor. Bunda da bir özellik fark ettim, seni kendine çekiyor. Şu beyaz canları alınca da arkadaşlar e, onu böyle kutsal can diyordum ben önceki oyunda bunlara. Kaybeder, kaybetmezseniz yeşil, yani canınız artıyor. Bir kart daha çıkıyor. O beyazı kaybetmezsiniz, evet. Yanlış duymadınız. <laughs> Ve dördüncü bölüm. Yalnız bitirirsem harika olur ha. Bir daha video gelmez ama yani. Evet, tuvalet kağıdı bitti. Evet bakın arkadaşlar, kalp birleşti ve canım arttı. Oh! Macera devam ediyor. Şu, şunlardan da nefret ediyorum ya. Çok zor bura. Parkur gibi yani. Ya sekme yerinde artık ya. Oha ha. Nasıl geçeceğim lan? Hop. Oh. Çok büyük odalar ya. Bir sürü canavar var. Diablo'daki yerlere benziyor nedense. Hop hop.
Burada bir canavarı öldüremezsem yani kapılar açılmıyor bir de. Ne oldu? Yalnız kaldın? İkili bomba. Bunlar patlıyordu önceki oyunda. Evet, patlıyorlar hala. Finish him! <laughs> Anahtarım var, iyi. Aa bak burada yer de varmış. Şu an tam formundayım, formundayım ya bu oyun için. İlaçlar. Ne işe yarıyor bunları tam olarak bilmiyorum ama. Oo, para. Bir tane daha yer var. Ah. Çok fazla canavar olmazsa yani öldürürüm gibi geliyor. Yani bitirebilirim belki. Çok fazla. Hop hop hop. Of, bunlar bir de ölmüyor. Bir canlanıyordu. Canım az kaldı lan. Ah. İki can. Can nereden bulabilirim onu düşünüyorum şu an. Anahtarım yok. Dikkatli gitmem lazım. Çok büyük haritalar cidden ya. Bayağı büyümüş önceki oyuna göre. O kapısı kapanan can full olunca girmene izin, girmene izin veriyor. Hop. Ha, burası yer. Şey. Evet, başlangıçta mıyız? Of, öleceğim gibi geldi. Lan. Yarım canım kaldı ha. Lan bir can verin.
Hop, bana geliyordu az kalsın. Can, can. Ah. Zor dayanıyorum cidden ha. Baksan işiyor her çıkışta altını. Hop hop. Öldüm. Ya hayır! Öf ya, öf. Ben de boss gözükmüştü be. Sevgili günlük, bugün öldüm. Beni bu bok öldürdü. Evet, bu. Öf ya, Allah belasını versin örümceğin ya. Vasiyetim olarak bunları bırakıyorum. <laughs> Good stuff. Goodbye Cruel Wolf. X O X Isaac. Evet arkadaşlar, bir kere ölünce böyle oyun sona eriyor. Böyle bir oyun. Ya ilk seferde bitiremedim. O yüzden bir daha bir daha videolar gelmeye devam edecek. Mecburen. Bakalım bir dahaki bölümlerde hangi nasıl maceralarla karşılaşacağız, nelerle karşılaşacağız. Arkada çalan müzik de bayağı bir egzotik. Bebeğim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Neyse, E S C'ye basın. Challenge'lara bir şeylere bakayım. Challenge'lar var. Ne olduğunu bilmiyorum bunların. Starts. Ha. Aa, sona bakın. Aa, sonlar varmış oyunun galiba. Ayrı ayrı sonları var. Neyse bakalım arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.